Sizin birbirinizle olan ilişkimizde, bu sadece karı koca arasında ya da çiftler arasında değil.
Bütün hayat iletişimimizde aslında, tüm insanlarla olan ilişkimizde.
Kesinlikle anne babayla ya da işte çalışanlar arasında ya da çocuklarla olan ilişkimizde de o iletişim dediğimiz bir köprü var. Ben bunu cennet ve cehennem vadisi olarak adlandırıyorum. Bu cennet cehennem vadisi dediğiniz yer, yani iki tane tepe düşünün. Bu iki tepeyi bir köprüyle arasında bağlantı olduğunu düşünün. İşte ben bu aradaki köprüye iletişim köprüsü diyorum. Tamam mı? Biz aramız iyiyken ve sohbetimiz güzelken, aramızda herhangi bir sorun yokken biz ikimiz de bu cennet yakasındayız, doğru mu? Her şey güllük gülistanlık, gayet güzel anlaşıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir şekilde tartışma oluyor bu iletişimimizden dolayı. Bir şey istediğimiz olmadı ya da istemedik de oldu. Ya da istediğimizin olup olmamasından bağımsız olarak sırf bu ilişki de kötüye gittiği için iletişimimiz, birisi cehennem kısmına geçiyor. Yani ilişkide öfkeli ve kızan bir tarafa doğru gidiyor. Bazen ikisi de tabii ki öfkeli ve kızan bir tarafa gidiyor ama ayrı düştükleri bir yere doğru gidiyor. İşte bizi bu ayrı yere doğru götürdükleri şey bizim bu iletişimimiz ve ilişkimiz. Aramızda herhangi bir iletişim ve ilişki olmasaydı, bir bağ olmasaydı duygusal olarak zaten biz ayrı ayrı köşelere doğru dağılmayacaktık.